Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda fare dişi adlı örneği gösteriyorum. Şöyle hemen yakından bakalım. Örneğimiz böyle çıtı pıtı bence. Arkadan görünüşü de bu şekilde. Şöyle düz olsun. Yapımı kolay, her seviyede örgü öğrenen insan için, yeni başlayanlar için de uygun. Birçok da kullanım alanı var diye düşünüyorum. Her şeyde istediğiniz her örgüde kullanabilirsiniz. Eğer hazırsak hemen başlayalım. İlmek atarak başlıyorum. Örneğimi göstermeye yetecek kadar ilmek atmam yeterli olur. Aşağı yukarı bir yirmi tane ilmek attık mı yeterince net gözükür diye düşünüyorum. İlmeği atalım ve de başlayalım. İlmek attıktan sonra ilk sırayı düz örgüyle başlıyorum. Bildiğimiz normal düz örgü öreceğim. Bütün sırayı, bütün ilmeklerimi. Onu da şu şekilde üstten dolayarak alıyorum ben. Örgümüzde farklılıklar bu dolama şeklinden göz, e, oluşabilir. O yüzden öncelikle baştan vurgulamak istedim. Üstten dolayarak alıyorum. Bütün sırayı bu şekilde düz örgü örelim. Evet, ilk sırayı bitirdim. Çevirdim. İkinci sırayı ters olarak örüyorum. Şu ana kadar bir değişiklik yok. Normal düz örgü olacak şekilde devam ediyoruz. Bu da ikinci sıramız. Bunu da şuradan alttan alıyorum. Yine üstten dolayarak yapıyorum. İkinci sırayı da tamamlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi düz örgüde devam ediyoruz. Üçüncü sırayı da düz örüyoruz. Evet, bu örnek biraz bu şekilde. Üçü de düz örüyoruz. Dörtte geri dönerken örneğimizi kuruyoruz. Yani üç sıra düz örgü devam ediyoruz. Dördüncü sırada örneğimizi yapıyoruz. Şimdi üçüncü sırayı düzde yapıyoruz. Artık dördüncü sırada örneğimizi yapacağız. Şimdi bu üçüncü sıradaki düzde tamamlayalım. Evet, şimdi örnek olan sırama geldim.
İlkini ters ördüm. İkincisini şurada bakın şöyle çektirerek göstereyim. Buradan batmıyorum da buradan bir alttan, alttaki ilmeğin içerisinden düz örüyorum. Bunu şişten çıkarıyorum. İpi öne aldım. Bir tane ters ördüm. Bir tane düz ama düzü bu ilmekten değil bir altından örüyorum. Düzü bir altından örüyorum. Bir tane ters normal örüyorum. Düzü şuradan bir altından örüyorum. Bu ilmeği boşa çıkarıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Bir altından bir tane ters. Bir altından düz, bir tane ters. Bir düz bir ters örüyorum ama düzleri bir alttaki, yani bir sıra önceki ilmekten alıyorum. Sıranın sonuna kadar gidelim. Örneğimiz bu kadar. üç sıra düz örüyorum. Bir sıra bir düz bir ters örüyorum ama düzleri bir önceki sıradan alarak örüyorum. Şuradan tekrardan göstereyim. Ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi örneğimiz bu şekilde. Şu an bir sıra olduğu için, tek örnek olduğu için çok net gözükmüyor. Hemen ikinci bir kere daha yapalım. Bunun için üç sıra düz öreceğiz. Ben önce hemen üç sıra düz öreyim. Örneği tekrardan beraber yapalım. Evet, üç sıra düz ördüm örneğimin üstüne çeviriyorum. Örneğimi tersten yapıyorum ama örneğim düzü burası. Şimdi tersten gelirken örneğimi yapıyorum. Tekrar başlıyorum. Aynı şekillerde başlamayı unutmayın ki böyle ön tarafta sıraları şekilleri karışmasın, karışık görünmesin. İlki ters, ondan sonra düz ama düzü bir alt sıradan. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ama düzler bir alt sıradan. Şimdi hemen bu sırayı tamamlıyorum. Ondan sonra ben biraz daha devam edeceğim ki örnek daha ortaya çıksın, siz daha net görebilin sonunu. Bir ters, bir düz, Bir ters ve bir düz. İkinci örneğimizde de bu şekilde görünüyor. Şimdi biraz daha devam edeyim. Ondan sonra tekrar bakalım beraber. Evet, daha ilerleyince de bu şekilde görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.